Funny'e girelim. Çok parlıyorum ya. Niye bu kadar parlatıyor beni? Deli gibi parlıyorum. Ben o kadar parlamak istemiyorum ki. Aa. Korkunç. <laughs> Ah, en sevdiğim muzlu biliyorsunuz ki. Muzlu çok güzel, muzlu olan çok iyi. Bana çok yakışıyor. Bu neymiş? Buna bakayım. Maymun yok mu ya? Bu ne? Ay birine benzedim. <laughs> Kime benzediğimi bir şey söyleyeyim, birine benzedim ama kime benzediğimi bilmiyorum. Ama birini andırıyorum yani şu an, size öyle söyleyeyim. Hocam bunun bu kısmını büyütemiyor muyuz şimdi? Siz bana bunu mu söylüyorsunuz yani? Bana dön! Başka yok mu? Bu kadar mı funny de? Bu neymiş? <laughs> <laughs> Bak gene benimki geliyor bak. Banana, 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 ha banana. Muz olmak bana ne kadar yakışıyor. Ay nasıl keyiflendim anladım. <laughs> Reklam. Bakayım başka ne var? Biraz muz olarak yayın hayatımıza devam edelim. Başka ne var? <gasps> Make-up mı? Bu ne ya? <laughs> O bebeğim. <laughs> Bu ne abi? Korkunç. Yok mu şöyle güzel bir filtre ya? Şş. Yok mu ha? Tamam böyle çok iyi işte. <laughs> Arkadaşlar.
Ben böyleyim ki zaten. Zaten böyleyim biliyorsunuz. Başka ne var? Bu neymiş? Bunlar sevimli. Bana ne sevimlilikten. Ne? Ne? Bu ne? Bunu da deneyeyim. Ay dondu. İşte ben mega zeka. <laughs> İşte bu benim ha. Sesleri yok. Ama sesleri ben kendim ayarlayabilirim. Durun. Bak şimdi. Neredeydi lan o? Şurada bir yerde. İşte buradasın. Şimdi bekleyin. Sesini de ben kendim halledeceğim onun. Herkes sakin olsun. Herkes rahatta kalsın.
Şu an sesim inceldi mi? Yayın PC'sinde. Sesim inceldi mi şu an? <laughs> Bunu nasıl büyüteceğiz ya? Ben büyütemiyorum. <coughs> Ay hep beraber. Bu ne? Ne bu abi? Ben meme mi oldum? Sakal mıyım ben? Ne ya bu böyle? Bunu hiç beğenmedim. Bu hiç hoşuma gitmedi. Bu ne? Boğazları bozuk bunların. <laughs> Kel var. Kel var. Ben kelim. <laughs> Kulaklarımı nereden biliyor ya? Dur bakayım şunu bir çıkarayım komple. <gasps> Ay Allah'ım. Allah'ım sen kaza bela hastalık verme ya Rabbim bana. Bir şey diyeceğim. Bir insan kellik yakışır mı? Yakışıyormuş. <laughs> Şuna bak ya. <laughs> Çok eğlenceli. Ben bunu nasıl kapatacağım şimdi? Kapatamam ki ben bunu. Mesela bunu açınca da kapatasım gelmiyor. Böyle bir huyum var. Böyle bir huy. Çok haklısın. <laughs> Şöyle yapınca acaba şey oluyor mu ki? Ekran biraz daha büyüyor mu? Gerçi o zaman efektleri göremem. Kalsın. Kalsın kalsın. Bu ne ya? Bu ne be? Ağzım burnum her yerim gitti lan. Bu ne? Ne bu hocam? Buradan McDonald's'a mı gidiyorum? <laughs> Ben McDonald's'a gidiyorum.
Saçmalık. Tam bir saçmalık daniskası. Bu ne? İşte bu! Aradığımı buldum. Aradığımı buldum. Ama bunun hareket edeni lazım bana. Şöyle yazsak, dur bakayım. Monkey. Monkey. Heh. O değil, o değil. Ben boydan arıyorum hocam. Bana boydan monkey lazım. Bu mu lan? Bu galiba. Dur bakayım. Vücudumu da alıyor mu ki bu? <gasps> Gerçekten aldı. Ayağa kalkacağım, durun. <laughs> Herkes dursun. Hey. Hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Iştır beştir. Kızlar hoştur. Dünya boştur. Coştur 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 coştur. Hop tek hop tek oy. <laughs> İnanılmaz. <laughs> Çok iyi, bayıldım buna. Bayıldım. Bu ne? Bununla deneyelim. Bu ne? Benim lan bu. Bu ne, yanımda maymun mu dans ediyor bununla? Bu da var, yok. Tamam, bu da az önceki. Bu da az öncekiymiş, pardon. <laughs> Ya hocam bak bunu biraz uzakta tut işte ya. Tut yalnız. Ne böyle? Aa. <laughs> Bana bakar mısınız? Saklanabiliyor muyum? Evet. <laughs> Baba! Şunun pipisi var, o yüzden onu açamıyorum. Bu ne? <laughs> Ya işte bak, bunun kötü tarafı ne biliyor musunuz? Bu beni gösteriyor. Göstermese. <laughs> Dur şöyle durmak mı lazım? Evet. Her halükarda omuzlarım geniş benim. Omuzlarım geniş olduğu için böyle gözüküyorum işte. Aa. <laughs> Bakayım başka ne var? Bu ne? Buna da bakalım. Ben ormanıma gidiyorum. Hoşçakalın. Ay Allah'ım iyi güldüm ya. Şey poz vereyim arkadaşlar. Pek de tatlı olduk. Bu neydi ya? Bu hangisiydi? Ay bu Laz olan değil mi? Laz maymun bu. Bu maymunu biliyorum. Hocam git aşağıda reklamın dönüp dönüp duruyor ya. Hı. Bu ne? Niye gözüm oturmuyor benim buna? Bir de bununla uğraşacağız işte. Burada da parmağa oturuyorum. Böyle bir saçmalık mı var? Bu ne? Aa! <laughs> Sabah ben bu. Sabah ben uykumu almayınca benim haller. Allah belanı. <laughs> Ay tamam. Başka, oha daha bir sürü var mı? Yok artık. Tamam bitmiş. Bitmiş. Son kez zaman bize güzel gösteren herhangi bir filtreyle karşınıza çıkalım. <laughs> Aa! Hocam bu çok kötü hocam. Bu bir garip hocam. Bakın bu hoş değil. Bu neymiş? Bu bir hoş değil. Küçültmeye gideceğim ama. İşte bu. Bir şey daha buldum, durun. Hocam bak benim suratımı görüyorsun. Suratımı gördüğün halde şunu yapmıyorsun ya. Son kez bununla bitirelim çünkü Allah kem göz ve nazardan korusun bizi. Malumunuz. Allah korusun, çok korkuyorum bize nazar değecek diye. Gerçekten. Hepinize bu eğlencemde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben Seksi Turp.
Programımız pqueen'in müthiş yayınıyla devam edecek. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Öpüyorum sizi. Kökümden öpün. <laughs> Kökümü ye. Aa çok iyi, götümü ye gibi. Kökümü ye. <laughs> Kıskananlar da kökümüzü yesin. <laughs> Tamam.
Yeter bu kadar eğlence bize. Bu kadar eğlence bize yeter de artar bile. Çok bile eğlendik. Bu kadar gülmek bile aslında bize fazla. Hayatın bize reva gördüğü gülmenin ötesinde güldük yine. Adeta hayata meydan okurcasına. İyi oldu ama. İyi oldu tabii hepimiz için. Oğlum çok eğlenceli lan. <clears throat> Keşke diğer bilgisayarda işte ayarlayabilsek. Bu neymiş? Roblox insan oldum. Roblox insan oldum. <gasps> Aa bir dakika. Durun. Ya niye orada da yüzüm gözüküyor ya? Hocam bak orada istemiyorum gözümü. Kimse beni anlamıyor. Allah belalarını versin. Bu ne? Bu değil ya. Benimki nerede hocam? <clears throat> Benimkini asla bulamıyorum. Yok benimkisi. Direkt olarak fotoğraf çekiyormuş böyle yapınca bu. Can Sungur'a mı benziyorum? <laughs> Ne alaka? Hı, tamam ya, ben ne yapacağımızı buldum şu an. Bir dakika. Nerede lan bu? Ha, işte burada. Şurada bir yerde benim ekran yakalamam vardı ya. <laughs> Yani şov yapacağım bir dakika. <clears throat> Ya nerede bu ya? Ha burada. Ha tamam. Ama suratımı kapatmam lazım. Yandakini. Heh. Böyle iyi. Böyle çok iyi. Tamam. Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz yayına. Hoş geldiniz. Biraz diyorum ki bugün müzik dinleyelim diyorum. Saçımın bir o tarafta bir bu tarafta olmasının kusuruna bakmayın lütfen.
<laughs>
Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Ya ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle.
Kolum çıkıyor. <laughs> O zaman bir minik klip daha çekelim. <laughs> Hazır mı herkes buna? Eğer ki 2000'lerde yayın yapıyor olsaydım arkadaşlar, 2000-2010 arası bu şekil bir yayın olurdu. Onu da belirtelim hepinize. Bu neymiş? Buna da bir bakalım. Bu da çok iyi.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı eyleyim. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı eyleyim.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime, açmam nafile isteme son nefesimde ellerinde. Ben yoksam sen de olma hiçbir yerde. Sadece benim ol, hayata döndür yine beni, aç kapılarını zorlama. Dünyanda dönmez ki bensiz, bilirim soluk alma senin için çok zor. Bu yolda söz verdik, pes etmek yakışmaz aşkımıza. İsteme hadi al beni yine kendine gitme, tut ellerimi sayalım yine günleri.
Ya kakülüm.
Işındım ben seni, zor diledim bu kalbe yalnız kalmam, bilirim zor sensiz. Elimde kalemim her şeyimi yazdım yine sensiz.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı eyleyim. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı eyleyim.
Her yerde hayali yine aldı beni, rüzgar olup sana yine döndürdü bu bedeni. Git.
O zaman son bir emo şovumu daha <laughs> yapıp gidiyorum. Emo Show! <laughs> pqueen ile. pqueen ile Emo Show'un son efsanesi geliyor arkadaşlar. Herkes hazır mı? Bu şarkıyı kapatabilir miyim bilmiyorum. Sanmam ama. Durun! Herkes dursun. Bir dakika, herkes dursun. Ben bunu nasıl akıl edemem ya? <laughs> Şurada dur hocam. Ah, tamam. Şu an o kadar iyi ki her şey harika, tamam. <clears throat>
Ceza mı bu? Çektiğim çile mi? Yıllardır tuttuğum nöbet bitmeyecek mi? Bir küçük Kar tanesi gibiyim avucunda eriyen, dön bebeğim. Gözyaşlarını görürsem erir kanatlarım. Uçamam rüyalarında yanına.
Kanka hoş geldin. Hoş geldin kanka.
Sonsuzluk senle başladı o küçük dünyamda. Unutma gittiğinde yarım kaldım. Çöllerdeyim yanıyorum, kutuptayım üşüyorum. Ceza benim çekiyorum ne olur da. Uzanıyorum tutamıyorum, özlüyorum ağlıyorum. Yasak mısın anlamıyorum ne olur da. Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektiğim bu hasret mi çile mi, haram mısın bana bir bilsem. Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektiğim bu hasret mi çile mi, haram mısın bana bir bilsem. Bebeğim benim, hayal et sevgilim. Bebeğim benim, hayal et sevgilim. Hayal et sevgilim.
<laughs> Ah!
Çöllerdeyim yanıyorum, kutuptayım üşüyorum. Ceza benim çekiyorum ne olur da.
İnanılmaz! Muhteşem değil mi ya? Pampa hoş geldin. Babamla kavga ettik ya. Sesim geliyor mu? Ha. Babamla kavga ettik.
Evet ya kanka. <laughs> Aslında bir şey söyleyeceğim. Keşke şu an şu mikrofona geçebilsem. <laughs> O zaman var ya. O zaman neler neler olacak ama işte o mikrofona geçemiyorum. Allah kahretmesin ya. Bir saniye bir şey. <laughs> Bir dakika. Aa. <laughs> Dur bakayım şunu bir çıkar Pelin.
Mutsuzum mutsuzum. Çare var mı yarına? Dün de solmadım mı ben? Yalnızlığın kollarında sade gülmek istemiştim hayatımda ilk defa. Soldurdular yüzümü. Hayat zindan adeta. Yum gözünü bir düşün. Çaresiz bir insanım. Yalnızlığın rengi solmuş sensizlik de dün gibi. Kalbimi kaç kez kırdın.
Kaçıncı elveda bu? Benim gözyaşlarım yastığımla boğuştu. Helal olsun lan adam. Getirdim bak soğanumu. <laughs> Tamam, bu kadar eğlence artık hepimize yeter. Artık herkes evine dönmeli. Herkes evine dönmeli. Kimseler kusura bakmayın. <laughs> Şunu kapatacağım. Tamam yeter. Yeter, bunun eğlencesi bitmez bende. Bitmez. Ben sabaha kadar 2000'lerde yayın yapmak diye oturup burada yayın yaparım yani. <clears throat> Kulaklığıma çıktı mı? Ya Snap kamera yıllardır, 2 senedir Snap kamerayı halletmeye çalışıyorum. Bir türlü olmuyor. Bu bilgisayardan yapamıyorum. Ne yapayım? Ben de şimdi kendi bilgisayarımda ekran yakalama yaptım. Kalitesi de bozuk olunca inanılmaz kötü oldu. Harika oldu yani, o kötülükte oldu. Gerçekten o kötülükte oldu. Ben bayıldım tek kelimeyle. Şu an yaptığımız şova. <laughs> Şu an yaptığımız şov bir başka oldu yani. <clears throat> Allah'ım ne güldüm ya. Ne güldüm ya Rabbül Alemin. <clears throat>